Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi ile başlayan, Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve TBMM'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerinde tutulmasını esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Bu bilgi Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisini vurgulamıştır? Ulusal iradeden kasıt milli egemenliktir. Yani yönetimde halkın söz sahibi olabilmesidir. Hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmemesi de bağımsızlığı ifade eder. Bu nedenle doğru cevap Adana olacaktır. Atatürkçü düşünce sistemi ulusu temele alır. Kongrelere kadar inen bu düşünce TBMM'yi ve yeni devlet şeklini getirmiştir. 21 Anayasası ile resmi olarak benimsenen ulusal irade, halkın kendini yönetmesi esasına dayanır. Bununla ulusal irade TBMM tarafından temsil edilmekte ve hakimiyetin en küçük bir parçası bile ismi ne olursa olsun hiç kimseye verilmeyeceği kabul edilmektedir. Yani metinde bahsi geçen ulusal irade ya da ulusun temele alınması karşımıza milli egemenlik olarak çıkar. Milli egemenlik yönetimde halkın söz sahibi olması anlamına gelir. Halkın kendi kendini yönetebilmesi, seçme ve seçilebilme haklarını kullanabilmesi gibi. Ceyhan seçeneğinde egemenliğin millete ait olması cümlesi karşımıza çıkar. Bu nedenle doğru cevap odur. Aşağıda Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslardan bazılarının açıklaması verilmiştir. Bu açıklamalar ve ilgili olduğu esaslar eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Milli birlik ve beraberlik. Bu husus birinci cümleyle eşleştirilebilir. Türk ulusu tarihin her döneminde iç ve dış düşmanların saldırısıyla karşı karşıya kalmış ama her seferinde topyekün hareket ederek bu tehlikeleri atlatmış aziz bir millettir cümlesi karşımıza çıkar. Topyekün yani birlik ve beraberlik içerisinde hareket edildiği bilgisi vardır. Çağdaş uygarlık seviyesi ise ikinci metnimizde karşımıza çıkar. Ulusların ayakta kalabilmesi için değişimi ve gelişimi yakından takip etmeleri gerekir. Dönemin teknolojik ve kültürel gelişmelerini takip etmeyen milletler zamanla diğer toplumlardan koparlar. Bu nedenle bizler sürekli değişim ve gelişime açık olmalıyız. B seçeneğiyle eşleştirilebilir bu cümle. Milli kültürün geliştirilmesi ise üçüncü cümleyle eşleştirilebilir. Türk Tarih ve Türk Dil Kurumları'nın kurulmasından bahsedilmiş. Milli kültür bu kurumlar sayesinde gelişmiştir. Egemenliğin millete ait olduğuna dair herhangi bir cümleye rastlanılmaz. Bu nedenle doğru cevap Denizli olacak.
Atatürkçü düşüncede kuruluşlar, siyasal partiler, hükümetler ve benzeri sürekli olarak itici bir rol oynamalıdır. Devleti ve toplumu daha iyiye götürmek için zorlayıcı olmalıdır. Toplumlar sürekli olarak gelişme durumunda olduğuna göre Türk toplumu da geri kalmamalıdır. O nedenle devlet örgütünde bir canlılık, halka öncülük etme ve gelişmeyi hızlandırıcı çabalar olmalıdır. İyi yönetim, bilgili kadrolar ve dürüst çalışma ile devlet güçlü hale getirilmelidir. Bu açıklamada ilke ve inkılaplarla ilgili olarak özelliklerinden hangilerine vurgu yapılmıştır? Çağdaş, yani her zaman ilerleyen ve moderni esas alan durumlar söz konusu olabilmelidir. Durağan olmamalıdır, sürekli ilerlemelidir, yenilikçi olmalıdır. Milliyetçi olduğuna şu cümlelerde vurgu yapılmamış. Bu nedenle cevabımız 1-3 olacak. Verilen bu sözlerle Atatürk ilke inkılaplarını oluşturan aşağıdaki temel esaslardan hangisine yer verilmemiştir? Milli tarih bilincine yer verilmiştir. Sonuncu cümleye baktığımızda bizim şimdiye kadar doğru bir milli tarihe sahip olamayışımızın sebebi tarihlerimizin gerçek okuyucuların belgelere dayanmaktan ziyade bir takım meddahların veya bir takım kendini beğenmişlerin gerçek ve mantıktan uzak sözlerinden başka kaynak bulamamak talihsizliğidir cümleleri karşımıza çıkıyor ve milli tarih bilincinin önemsendiğine vurgu yapılıyor. Bağımsızlığın yine önemsendiğini şuradan anlayabiliriz. Atatürk siyasi, mali, ekonomik, adli, askeri, kültürel ve benzeri her hususta tam serbestlik ifadesini kullanmıştır. Bu cümlede de tam bağımsızlığı bulabiliriz. Çağdaşlaşmayı ise ilk cümlede büyük davamız en uygar ve en refaha kavuşmuş millet olarak varlığımızı yükseltmektir. Türk milletinin dinamik ideali olarak bu cümlelerin gösterilmesi bize çağdaşlaşma ipuçlarını verir. Milli egemenlik, yani halkın yönetimde söz sahibi olması ile ilgili bir şey karşımıza çıkmaz. Bu nedenle doğru cevap Denizli olacak.